Tavşanlı'da üç aylar başlangıcında lokma tatlısı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde üç aylara girilmesi nedeniyle lokma tatlısı ikramı yapıldı. Tavşanlı Cumhuriyet Meydanı'nda Hayırlı Hizmetler Vakfı organizesi ile yüzlerce vatandaşa lokma ikram edildi. Lokma tatlısı ikramlarına Tavşanlı Kaymakamı Erdoğan Kan Yılmaz, Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler, AK Parti İlçe Başkanı Bilal Kıyak, C H P İlçe Başkanı Füsun Aktakka Yıldız, M H P İlçe Başkanı Barbaros Öztürk, İlçe Müftüsü Mevlüt Hakan Asan, İ H H Tavşanlı temsilcisi İbrahim Vehbi Atabay ve vakıf üyeleri katıldı.
Önce hak. Çek çek canına iyi.
Şimdi bakalım. Evet.
Tamam, ayağınıza sağlık.
Başkanım, ben her yıl geleneksel olarak yapılan lokma ikramının sebebi nedir?
kırkıncı yılında Hayırlı Hizmetler Vakfımız e, geleneksel olarak yaptığımız e, üç ayların girişiyle alakalı olarak e, yapmış olduğumuz e, lokma dağıtımına hepiniz hoş geldiniz. E, evet, her sene geleneksel olarak e, yapıyoruz.
Üç ayların başlangıcını seçmenizdeki sebep nedir? Eskiden gelen bir gelenek mi?
Yani rahmet ve mağfiret ayları olduğu için e, toplumda birlik, beraberlik ve kaynaşmayı sağlayabilmek e, gayesiyle Tavşanlı halkımızda bir e, hem de üç aylara e, farkındalık oluşturmak için e, böyle bir organizasyon yapıyoruz.
Taraf.